Hangi kafası?
Mama.
Beyler bir saniye, şu an canlı yayındayım, tamam mı? Açtım. Hadi. Adam attı.
Mama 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 kriminal. Male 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 kalem.
İyi.
Mama mama kim?
Hepinizin ekranını kapattım beyler. Enes Batur'un kanala bakın, bağlantıları şey yazmış. Instagram silmeye çok yakın.
Karım da kar.
Karım.
Silsin bize ne?
<laughs>
Ben mama ama kriminal izliyorum.
Oğlum canlı yayın açtım hadi.
Ben 7.
Tamam hadi. Oğlum biz Valorant oynamayacağız mı? Mama ama kriminal insanlar tanker bir ihtimal kolay para çabuk çözüm tatlı gelir illegal.
Enes Batur ne yapmış?
La hadi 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 hadi.
Adam var ya, adamın bir tane bile kendi fotoğrafı yok. Full şeyleri paylaşmış.
Ne? Garip bok şeyler mi?
Ne? Ne paylaşıyordu lan bu böyle bir şeyler paylaşıyor ya anime.
Çiçekçi mi? Bağcılar welcome to çiçekçi. Öyle çiçek var bacım sen kimsin ki?
Kanka bu
Adım İnci, adıma sipariş verildi mi?
Verilmemiş ama bilsem vereyim. Hacı adres var hemen getireyim.
oğlum böyle yapacaksınız.
Belki de sürpriz yapmak istemiştir.
Ne demiştir bırak ya.
Şş, alo.
Direğin Demet Demet papatya.
Ne sürprizi?
Ya oğlum hadi başlatıyorum ha.
Lan
Oğlum bu çocuk konuşuyor beni şey yapıyor. Videoya sardırıyor.
Yapmayın oğlum.
Bak buraya saksafoncu Murat'ı çağırırım, görürsün şimdi.
<laughs> Annesi.
Ya. Hayır şarkı açık kaldı. Aga yayınımı izlesene bak mis gibi Clove oynayacağım şimdi. Diyeceğim de izlemezsin.
Lan
Oyunu bozayım mı la?
Hayır.
bozamaz.
Sen bozamaz.
Ya beyler Enes Batur Bilal Eliş
Merhabalar.
Merhaba.
bilmiyormuş.
Merhabalar.
Ne bağırıyorsun lan?
Kar... Ya ben bağırmadım. Mikrofon bile çok özür dilerim ya.
Mikrofon alalım sana.
Beyler bakın şimdi mikrofon açın. Bak mikrofon açın.
Yok.
Şey sese şöyle girin.
Ben susturdum.
Mikrofon açın, sese böyle girin. Merhabalar ben Murat abi Gep.
Kimi?
Beni mi?
Kimi susturdun?
Veledi.
Let deme ya.
Bak şimdi.
<laughs> Ayıp olur.
Enes Batur biliyorum diye şarkı
Bak şimdi.
Ayıp.
vardı lan.
Ayıp.
Bana velet dedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Rezil oldu.
Oha oğlum.
Sofa bir şey söyleyeyim mi? Rezil oldu. Attım ya ben onu. Bir şey söyleyeyim mi? Rezil oldu. Oğlum keşke.
Bana yayını izleyen yok ki. Nereye lezil lan?
Lezil oldu. <laughs>
Aga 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 aga.
<laughs>
Lezil oldu rezil.
Expo'cuk. Şey sen de şeyi şu 24 saatlik canlı yayın şeyini açsana sen de.
Onu başlatabilir misin?
Ne?
Ya da Poyraz sen başlatabilir misin? Ben sana göstereceğim.
Neye?
O hani canlı yayın isteği var ya. Ben şey yapacağım sonra.
Canlı yayın isteği mi? O ne?
Yani benim mesela bu işte onaylanma şeyi oğlum 24 saat.
Ha şey diyorsun multi üçlüdekini.
Hı hı. Onu şey yapsana.
Buyurun.
Kanka bekleyin, telefonumu alacağım birazdan, hattıma takayım yapacağım ben.
Nasıl balta?
Güzel.
Tamam. Onu hatta ben gireyim.
Ama bak söyle sonra çok kötü ayıp etti.
Bu elden sonra şey yapayım. Eğer gelirse telefon işte alırsan. Gireyim ben bu hesaba yapayım.
Doğrulama yapacağız ya, numara doğrulaması falan.
Tamam. Yapayım ben onu.
Sova.
Yaparız aşko, bekle.
Arkadaşlar nasılsınız?
Seni de susturmuş.
Yok lan, beni susturmadı.
Konuşmuyor ama.
Enes Batur çatır çutur.
Konuşmaz.
Belki konuşmak istemez.
Ha?
Yani.
Kemir katur kutur.
Hayır.
Canım bir.
Oğlum yayında insan gibi konuşun.
Arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Burak oyundayım. Anne neredesin? Telefonunu
Smoke'tasın alo.
mı? Anneme ne yazdım biliyor musun?
Ne yazdın?
Anne nirsin telefonunu aldın mı?
Ah be.
<laughs> Ne içiyor lan bu?
Aynı böyle yazdım. Aktif oldu direkt bunu gördüğü gibi.
Oğlum biz Valorant oynuyoruz, yayın yapıyoruz. O yüzden yayın dışında konuşmamak lazım.
Ben hiç takarım sikeceğim kafanı.
TAKILMALIK yayın gelin falan.
Oğlum bak ciddi diyorum yayındayız ha.
Oğlum yayındayken ben cidden böyle yani
Sova Spectre'ın skin var mı?
şey yapmıyorum.
Oğlum boş boş yapıyor, boş boş konuşuyor.
Ya hayır şimdi
Sova özür dilerim.
Eyvallah.
hiç kimse boş boş yapmıyor da yani ben şimdi yayın açıyorum diye şey götüm falan da kalkmıyor
Reyna.
Hmm.
da yani ben istemiyorum.
Söylesene ben özür diliyorum Sova'ya.
Chat'e yazsana oğlum.
Neyse sen üzüldü müsün?
Doğru.
Tövbe tövbe ne diyorsun?
Yani mesela şey trollcüler oluyor. Ama yayında troll yapmıyorlar. Şey troll yapıyorlar yani insanları troll yapıyorlar. Ona bir şey demiyorum. Ama ben yayında hani böyle şey konuşmak
128 ne?
Ya hadi tamam ya. Üf, ne uzattınız, hadi bay bay.
açtım sayfayı.
Lan bu niye çıktı?
Oğlum niye çıktı? Çıkma mı dedi hiç? Lan?
Biz ona çık dedik. Demedik pardon, ne dedik?
Durun oğlum. Biraz yavaş oynayın.
Oğlum ben ona çık demedim ki.
Helal.
Git demedim.
Kimse öyle bir şey demedi de nedense. Ananı satayım. Oyunu konuştum. Pardon.
Sova gel takas.
Aga gel sana bir şey vereceğim gel.
Ne var?
Al bunu bir de bunu al.
Spectre'yi kim attı?
Spectre'yi bilmiyorum da Şerif'i ben verdim.
Aa, tamam. Bu ne oğlum? Şerif değil hiçbir şey.
O atacağım bomba.
Olsun.
Solar X işte be. Skin mi skin yani sonuçta.
Yani.
Heaven'a şey attım bu arada, canı olmayabilir varsa tabii. Çık sen Heaven'a. Ben de geliyorum.
Heaven yok. Heaven yok.
Tamam, ben de geldim.
Oğlum nasıl kör olmuyor ya?
Orada orada orada. Helal.
Helal ne?
Eyvallah.
Sova beni niye susturdu ben onu anlamadım.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah.
Ne içiyorsun?
Nereden anladın lan yemek yediğimi?
Su.
Hı, kahve falan sandım abi.
Ha ben o eşekleri susturdum ya konuşuyorlar diye.
Sova bizi sevmedi ya.
Biri ses basıyor, biri tak bir ses var falan.
Oy RGX istiyor mu la? Gel.
Bende kaos var al. Oo sarı bir de.
Sever. Sever.
Sarı patlatırım o zarı.
Ya niye geçtim ki ben oraya? Bu el değişecek değil mi bu elden sonra?
Sova'nın ultisini çaldım.
Ölme helal üstte.
Biliyorum.
Heaven var. Ya da benim öldürülen yerde duruyor.
O smoke niye oraya gitti?
<laughs> O niye oraya gitti?
Hayır bu okey de bu niye üste gitti? Ultim var.
Ne bileyim.
Ya şunu söyleyin ses vermesin ha.
Ses verme Sova. Sova ses verme.
Oha.
Uy, oğlum bu çocuk oynuyor.
<laughs> Oğlum nasıl oldu lan o?
<laughs> O nasıl harbiden o nasıl?
Oyuncu.
Aga be.
Olsun 2 kill aldım. Oo takım taşıyorum.
Sova gel takas.
Şu sensimi yükseltsem.
Reza abi sende ghost var mı?
Olmaz abi bu düz.
Skin.
Parayı bulunca gel.
Adil takas bence ya.
Reis.
Gel gel takas hadi.
Siklemi.
Aga ben şu sensimi yükseltsem mi diyorum.
Yüksel.
Birazcık az geliyor gibi bana.
Neyse sen öl de ben alayım.
Şöyle 67 falan yapacağım. Yani biraz.
Yayındayız değil mi?
Uf, sensim şu bayağı yüksek oldu.
Aga yayındayız değil mi?
Evet.
Tamam. DB. Aa almış lan.
Nerede ben bir şey şurada bir şey.
En son ISO mu ne buradaydı? ISO sayda girmiş. Ne yapıyorsun oğlum?
Sensimi yükselttim ya.
Bir de ilerleyebilse. Kanka ne yapıyorsun?
Ya sensimi yükselttim ya şimdi. Ne bileyim. Garip geldi. Ondan öyle bir şeyler falan.
Canı yok. Canı yok.
Ne yapıyorsun? Oynayamayacak ki. Git save'le bari.
Tam gazla save'le ha.
He. Ben tam gaz
Harbiden lan tam gazlı sevgilim. Ne alaka?
ciddiye alıyorum.
Hiç uğraşma, at silahı yere.
Alır ya.
Helal.
Ya amına koyayım sen bir sus ya.
Ben mi?
Bana mı dedi?
Yok. Sen değil bu sefer.
Kim kim?
Bana dedi galiba.
Bana dedi kesin.
Evet.
Aa.
Beni mutelemiş mi bir sorsanıza.
Yo, sen demedi ya.
Hayır hayır. De kulübü muteledim de.
Ama biraz gergin gibi ya bu Sova.
Sova. Bu Clove'un muteledin mi?
Hı. Neyi?
Clove'u muteledin mi?
Evet.
Tüh.
Nedenmiş?
Neden muteledin peki?
Niye la?
Mikrofonu çok kötüydü.
Ama hani
La düzelttim düzelttim.
düzelttim mikrofonu da yani kimsenin durumu olmayabilir yani. Senin.
Hayır ondan bahsetmiyorum. Bağırıyordu.
Tam şimdi
Mikrofonun kötü olmasına bir şey söylemiyorum.
Ya yaptım işte yaptım işte.
Mikrofonu kötü olup bir de üstüne üstlük kasıtlı bir şekilde bağırmasına konuşuyorum.
yaptı. Tamam şimdi kısmış. Açmanı istiyor.
Açarsan o da mutlu olur hani.
Tamam canım. Senin için açayım bir dakika.
Oo.
Teşekkür ederim.
Açtım.
Yani teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ama sen bana velet dedin.
O an sinirliydim.
Yani herkes olabilir. Oynama bence. Olsun. Sıkıntı yok. O balta <laughs> O baltayla ne yapmayı düşünüyorsun? Oğlum oyunda böyle bir şey mi vardı?
Günaydın. Şöyle tık.
Oo. Şu yayına bakayım. F5.
Enti.
Sova gel takas.
Güzel. Vandal alan var mı? Güzel böyle.
Bende var gel.
Teşekkür ederim.
Ben de alabilir miyim? Teşekkürler.
Aga bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hediye maksimum 500 lira mı ne yatırabiliyor musun? Bugün bir şey yatıracaktım bir 15 lira falan.
Maksimum 500 lira yatırabiliyorsun ama harcama şey değil o.
Şimdi 500 lira nasıl yatırıyor? 120 neon.
Lan oğlum ISO'ya sıkıyorum sıkıyorum anlamadım mı ISO'yu sıktığımı?
Ya oğlum ISO benim şey görüş açımda değildi. Ben Neon'u sıkıyordum. Enti. Abi. Olsun evet.
Enti.
Azıcık biraz ciddi oynayayım.
Valla ben ikinciyim. O yüzden rahatım.
Ben düşünüyorum.
Sova vandal verebilir misin? Teşekkürler.
Sova yaş kaçtı?
Bekle geliyorum.
18.
Tamam.
Geldim.
O nasıl kafa vurdu ya?
Telefon düşüyor.
Duyuyorsun değil mi?
Neyi?
Beni.
Duyuyorum.
Bu skop var ya durduk yere açılıyor ya. Helal.
Elinize sağlık.
Abi abi.
Afiyet olsun.
Bye.
Ne alaka? Atayım mı arkadaşlık?
Atma. Yayındayım.
Olsun, oynarız.
Sonra. Aa, Cep abi oyunda diyecektim. Cep abi demiş.
Şimdi tamam.
Canım beni gerçekten yanlış anladın.
Tamam. Aa dur, ekledi. Katılma, bekle seni çekeceğim. Merhaba. Merhaba. Niye anladım da ben? Ekleyeyim dedim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Mikrofon var mı? Attı.
Sen iste getireyim demet demet papatya. Gel et. Sen geleceksin.
Ya.
Ben bir ara kola doldurup geliyorum. İzninizle.